Merhabalar. Bugün danışanlarımın sık sık yaptığı, belki hatta meslektaşlarımın da sık sık karşılaştığı bir diyet hatasından bahsedeceğim. Şimdi bir diyetisyenle çalışmaya başladığınızda onun hazırladığı liste mutlaka bir hesaplama doğrultusunda size veriliyor. Ama siz bir an önce kilo verme isteğiyle, şevkle o listelerde kaloriyi düşürüyorsunuz farkında olmadan. Nasıl mı? İşte ekmeği çıkartıyorsunuz ya da ekmek yoksa listenizde diğer verdiğimiz, yazdığımız besinlerin porsiyonlarını, miktarlarını daha da düşürmeye başlıyorsunuz. Ama bu olay gerçekten bir süre sonra çıkmaza geliyor. Çünkü düşürebilecek daha fazla kalori, daha doğrusu listenizden çıkartabileceğimiz bir besin bırakmıyorsunuz. Artı çok ani ve hızlı kilo kayıpları dokularda boşalmaya neden olup sizlerde sarkmalar, artı saç dökülmeleri, tırnak kırılmaları, yüzde çökmeler meydana gelecektir. Bundan dolayı istemediğimiz kilo kayıplarıdır bunlar ve bundan dolayı da lütfen yazılan listelerin dışına çıkmayın. Listenizde yazan şeyler size tabii ki kilo aldırmayacak. Bir an size çok fazla gelebiliyor. Hesaplamalar doğrultusunda yazıldığı için bunlar sizin doğru bir şekilde sadece yağ dokusundan, yoğunluklu olarak yağ dokusundan kilo kaybetmenizi sağlayacaktır. Lütfen diyet sürecinde listenizi birebir uygulayın. Ne eksik ne fazla. Nasıl fazla yediğimizde kilo alacağımızı düşünüyorsak az yediğimizde de doğru kilo kaybı vermeyeceğiz. Ondan dolayı lütfen listenizi birebir uygulayın. Su içimini de ihmal etmeyin.